Günaydın dostlar. Kanalımı takip etmeyi unutmayınız. Beğeni, eleştiri, yorum her şeye açığım ben. Bu arada Müjgan'ı kaybettik. Şu anda Müjgan'ın büyük çocuğu Miço burada. Şöyle hemen dibime baktığımda kardeşi Fındık da burada. Şöyle baktığımda Grey de burada. Yani günlerdir içimiz yanıyor. Narin'e de çok üzülüyorum. Narin yani bilmiyorum artık bir kitlesel olaylarda, bu tarz cinayetlerde yani keşke hiç olmasa, bir daha yaşamazsak ama sembol isim olmuştur. Ve baktığım zaman hani ilk defa yani kaybolduğu gün ben yakınlarıma zaten bu yorumu yapmıştım. Bu kız sağ değil. Bu kızı öldürdüler ve bu kız çok fena bir şeye şahit oldu ve bütün bu ölüm sebebi, bütün bu tavır ve davranışlar, bütün bunlar hepsini dedim kaynağı, yani bu kötülüğün kaynağı aslında bir kötülüğü kapatmakta. Ve ben açıkçası artık o köye hani lanetli tepe diyorum, Tavşan Tepe demiyorum. Ve ben o köyün ki çocukları ve hayvanları oradan alaraktan yakılsın yıkılsın o lanetli yer diyorum. Yani bu konuda hani şeyim yok açıkçası. Hiç hiç tavizim yok. Ve yani Müjgan'ı kaybettim zaten, kaybetmenin üstüne bir de böyle bir olayda belki çok aşırı bir tepki vermiş olabilirim sokakta. Çünkü çok fazla hani kendimi kaybetmişim Müjgan'ı kaybettiğim gün. Ama yani herhalde günlerin, bütün bu olayların, bütün bu hani yaşadığımız sokaktaki canlarımızın katliamının, hani her şeyin belki de sebebi vardı. Yani düşünebiliyor musunuz? Küçücük bir kız çocuğu. Yani kendi pisliğinizde boğulun, kendi pisliğinizde ölün mi? Yani küçücük bir kız çocuğunu bu dünyadan yok ettiler. Aynı zamanda Tekirdağ'da yaşanan bu Sıla bebek olayı. Ya ben anlamıyorum. Yani kesinlikle artık benim yani bu konudaki fikrim sosyal hizmetler, yani Aile Bakanlığı olduğu gibi artık pedagogları tayin mi ederler? Yani polislerle mi çalışırlar? Tüm ailelerin, yani anne olmuş, baba olmuş tüm ailelerin, tüm böyle hani ailelerin kayıtları aile kimliklerinde var. Aile kimlikleriyle birlikte ortak çalışıp bütün çocukları pedagog izleminden kendi evinde, kendi şartlarında geçirmek gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca hani sosyal hizmetteki çocuk yuvalarında da bir takım garip garip yani olayların döndüğünü söylüyorlar. Hani bunların başında da işte kız çocuklarının 13-14 yaş, 15 yaş grubundaki çocukların akşamları, geceleri bir yerlere yani şey yapılması konusunda çıkartılıp çocuklara uyuşturucu baronları ya da uyuşturucuya tanıştırılması şeklinde bir takım muhabbetler de dönüyor. Bunların üzerine neden hiç gidilmiyor? Ben açıkçası yani Aile Bakanı olsam, yani benim bu konudaki fikrim kesinlikle ve çalışmam bu konuda böyle olurdu. Demem o ki İyi bir gün olsun istiyorum ama inşallah iyi bir gün gerçekleşir. Hoşça kalın şimdilik. Görüşmek üzere.